Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün dokuz Kasım iki bin yirmi beş. Şimdi baktığımız zaman Ziraat Yatırım, arkasından A bir Kapital, Yapı Kredi, İş Yatırım, Tera Yatırım ve Bank of America toplam altı tane aracı kurumun en çok aldığı ve sattığı ilk on aracı kuruma şöyle hızlıca bakalım nedir ne değildir diye. İlk önce arkadaşlar baktığımız zaman Ziraat Yatırım dört yüz otuz bir milyon liralık Aselsan almış, yüz doksan altı lira on iki kuruş fiyattan ortalama. Ereğli'den iki yüz kırk yedi milyon liralık, Sasa'dan yüz kırk dokuz milyonluk, Esen'den yüz on bir milyon liralık, Rüen'den yetmiş iki, Froto'dan altmış beş, Tekno'dan altmış dört, Ziraat'ın kendi fonundan altmış iki milyon, Emkel'den altmış bir milyon ve Yeşil, Yeşil Yapı'dan da elli bir milyonluk alış yapmış. Satış kısımlarına baktığımız zaman Türk Hava Yolları arkadaşlar bir nokta sıfır altı milyarlık net satış yapmış. Ziraat'ın likit fonundan arkadaşlar altı yüz altmış beş milyon liralık net satış yapmış kendi fonundan. Turseg'den üç yüz elli üç milyon, Turkcell iki yüz kırk altı milyon, Ak-, Akbank'tan yüz yetmiş altı, Tüpraş'tan yüz elli üç. Bu şekilde sıralanıyor arkadaşlar. Yan taraflarda da bunların, e, siz kendinize gördüğünüz gibi ortalama alış fiyatları son yedi gün içerisinde. Peki Ziraat'tan sonra baktığımız zaman A bir Kapital'de de arkadaşlar en çok alış yaptığı yedi yüz elli üç milyon liralıkla Peker Gayrimenkul almış gözüküyor. on bir lira seksen kuruştan. Ecilç, Bera, Koza A, Fuzul Gayrimenkul, Şişe, Ral Yatırım, İş G O, S G O, T S K B'de takip ettikleri. Satış yaptıklarına baktığımız zaman Tehol, E H O, Euroen, Link, Garanti, Emlak Konut diye sıralanıyor arkadaşlar. Hemen bundan sonra baktığımız zaman A bir Kapital'den sonra Yapı Kredi Yatırım'a bakalım. Yapı Kredi Yatırım'da arkadaşlar en fazla Türk Hava Yolları almış iki nokta otuz altı milyarlık, arkasından Ereğli'den bir nokta yirmi iki milyarlık ve ortalamaları yan tarafta yazıyor. Aselsan, Turkcell, Yapı Kredi, Kozal, Pegasus, Toaso, Sahol ve Froto'dan da arkadaşlar alışlar gerçekleşmiş. Satış kısmına baktığımız zaman A K S G'ye arkadaşlar hemen baktığımızda bir nokta dört milyarlık satış. Ziraat'in likit fonundan sekiz yüz yetmiş bir milyar, milyon liralık net satış yapmış. Peker, E H O, Tehol, Tüpraş, Halk Bankası, Hedef, Binho, Enka'da en çok sattıkları hisseler olarak karşımıza çıkıyor. Yapı Kredi Yatırım'ın ki Yapı Kredi Yatırım arkadaşlar en çok işlem hacmine sahip aracı kurum olarak karşımıza çıkıyor. Ve iş yatırıma baktığımız zaman Ereğli, Sahol, İş C T R, Turkcell, Bimaş, Koç Holding şeklinde sıralanıyor en çok aldıkları. Sattıkları kısmına baktığımız zaman Tüpraş, Peker Gayrimenkul, Türk Telekom, Pegasus, Tehol, Şişe şeklinde arkadaşlar net satış yaptığı hisselerde ön plana çıkıyor gözüküyor iş yatırım. Ve Tera'ya bakalım arkadaşlar. Bu da zaten kendi ağırlıklı olarak kendi fon hisselerinden alıyor. Tehol'dan sekiz nokta yetmiş altı milyarlık ki çok ciddi bir rakam. Destek Kredi Faktörü'nden üç nokta on yedi, Tera'dan iki nokta on yedi, Peker'den iki nokta sıfır dört, Paseo'dan da bir nokta kırk dokuz milyarlık alış yapmış. Böyle sıralanıyor. Ve satış kısmına baktığımız zaman C V K'den üç yüz yirmi yedi, Turkcell'den iki yüz on dokuz, Türk Hava Yolları'nın yüz seksen bir, Çimsa'dan doksan bir, Mercan'dan seksen bir milyon liralık da net satış yapmış gözüküyor. Ve tahtacımız Bank of America'ya baktığımız zaman da Tüpraş'tan bir nokta seksen yedi milyar liralık, Akbank'tan bir otuz dokuz, Türk Telekom'dan sekiz yüz altmış altı, Migros'tan altı yüz doksan dört şeklinde sıralanırken arkadaşlar satış kısmına baktığımız zaman Türk Hava Yolları, Turkcell, Ereğli, Sahol, Aselsan arkadaşlar dikkat çekici hisseler yok ama satış kısmında arkadaşlar biraz daha ağır gözüküyor. Türk Hava Yolları'nın iki nokta on bir milyarlık arkadaşlar ciddi bir satış yapmış gözüküyor. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Bakalım haftaya neler yapacaklar hep beraber göreceğiz. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.